Tuttur'la kazanmak çok daha kolay. İlk yatırımına 300 TL'ye kadar bonus Tuttur'da. Tuttur'da en kral sensin.
Şimdi Beşiktaş yeni güne nasıl uyanacak? Aboubakar yok artık. Dün okuduğumuz habere göre şimdi Larin satılırsa Ghezzal ve Rozier kalacak diyordum ben. Artı bir programında da bunun ikisinde de kalacağını dile getirmiştim.
Hı hı. Evet.
Öyle düşünüyorum demiştim. Ama dün okuduğumuz haberler doğruysa Leicester ile Monaco 15 milyon euro karşılığında anlaştı gibi haberler okudum.
Oh.
Ghezzal'la alakalı. Öyle bir şey olursa Ghezzal da gidiyor. Larin de satılacak gibi altlık yapılsın. Yani senin ön taraftaki en önemli 4 oyuncunun 3'ü, 3 oyuncunun 3'ü de seneye belki de olmayacak. Ama Beşiktaş Transfer Komitesi başarılı bir komite. Erdal Torunoğulları, Sergen Yalçın da aslında transferde bir tek Hulk'u çok istedim diyor. Başka kimseyi çok istemedim filan diyor ama bir şekilde Beşiktaş yeni döneme de nasıl hazırlanacak ona da bakmak lazım. İşte maalesef futbolun gerçeği en geç 24 Mayıs pazartesi itibariyle ya abi yeni sezon hadi filan diyecek herkes. <laughs> O yüzden de Beşiktaş'ı tekrar tebrik ediyoruz. Sergen Yalçın'ı özellikle tebrik ediyorum. Özellikle tebrik ediyorum. Lakin
Heh, itirazın neye geliyor?
bekliyorum açıklamayı. Lig bitince açıklayacağım dediği açıklamaları bekliyorum.
Hı. Ha, bir şeyde lakin ama geliyorsa arkasından <laughs> şey gelir. <laughs> Çünkü eleştiri gelmeye başlar.
Hayır, hiç eleştiri yok. Yani her şeyi kutladım.
Biliyorum, biliyorum, eleştiri derken bekle.
Demişti ki lig bitince konuşacağım. Lig bitti.
Hı.
Kupa da bitti. Bugün kutlama da bitsin. Perşembe, Cuma bir konuşsun.
Ama Türk futbol tarihi her şeyi lig bittikten sonra açıklayacağım deyip açıklamayanlarla doludur. <laughs> Yani Sergen Yalçın da o rafa...
Türkiye tarihi öyle. Konuşursam devlet yıkılır, bilmem ne yapılır.
Tabii herkes sallıyor, şey yapıyordu. Rahmetli Ali İpek'ti değil mi Denizli Spor Başkanı? Rahmetli Başkan Ali İpek.
Çantacılar geziyor filan tabii canım.
Tabii her şeyden tutun. Hepsi konuşacaktı lig bittikten sonra. Fatih Terim konuşacaktı, Abdurrahim Albayrak konuşacaktı, Sergen Yalçın konuşacaktı, Aziz Yıldırım konuşacaktı.
Aziz Yıldırım 10 kere falan konuşuyordu.
Herkes konuşacaktı.
Tabii tabii.
Tabii ya her sezon konuşmalar vardı. Hiçbiri konuşmadığı için Sergen Hoca da zaten dün kupa töreninde uzun bir süre futbol konuşmak istemiyorum da dedi. Muhtemelen konuşmalar <laughs> olmayacak yani.
Bekleyeceğim abi. Bekliyorum. Ben onu bekliyorum. Lig bitti bekliyorum. Yani şeye kadar, pazar gününe kadar bir ara bir söylesin.
<laughs> Tamam.
Bakalım abi.
Yani ben de Beşiktaş muazzam bir iş başardı.
Açıklamalar gelirse.
Yani sezon içinde konuşuyorduk. Özellikle VOLE platformunda Beşiktaş'la konuştuğumuz noktalarda voleyi izleme nezaketinde bulunanlar niçin Beşiktaş'ı az konuşuyorsunuz diyorlardı. Bir bahane değil, bir gerçeklik de bizim söylemlerimiz. Ta ki o sihirli milli ara ve bay haftasından sonraki süreçten bahsediyoruz. İyi olan bir yerde iyiyi çok fazla anlatamazsınız. Çünkü iyiyi zaten Çok belirli bir şekilde yapıldığı için bize basit gelir, size basit gelir ama esasında çok zordur. Sergen Yalçın o zoru başardı. Yani biz Beşiktaş'la alakalı, biz daha çok hani futbolda Beşiktaş daha iyi neyi yapabilir diye belki ufak dokundurmalarda bulunduk. Dokundurmadan da kastım şu, görüş dokundurması olarak ama hani daha çok burada kimler neyi yapamıyorlar üzerinden konuşuyoruz biz. Ya bak işte Fatih Terim'in elinde bu kadro böyle. Fenerbahçe böyle bir orta saha kurdu, hala nasıl faydalanamıyor? O teknik direktör buradan nasıl faydalanamıyor diye. Sergen Yalçın zaten çekirdeğin yağını da çıkarttığı için kadrodan son haftalara girerken yani Galatasaray oyuncu değişikliği yapıyor. 2 forvet çıkartıyor, 3 forvet oyuna koyarken Beşiktaş forvetsiz oynuyordu. Böyle şampiyon oldu Beşiktaş. Burada zaten takdir ediyoruz. Takdirde çok fazla cümle kuramazsınız takdir ederken. Eleştiride uzun cümleler vardır. Takdirde kısa cümleler vardır. Sürekli Beşiktaş'la alakalı da bunları konuştuk sezon boyunca. Aynısını konuşacağız. Yani Ahmet Nur Çebi belirli noktalarda Sergen Yalçın sözleşmesinde hafif sallanmalar olsa da, hani kamuoyuna karşı sallanmalar olsa da çok iyi idare ettiler. Beşiktaş'ta para krizi diye bir şey duyduk mu? Ben hatırlamıyorum. Çok fazla.
Hiç olmadı. Hiç. Hiç olmadı.
Hiç yani, değil mi? Ödeme gecikti.
En azından primler çat çut ödendi abi. Yani taksit ödenmediyse bile primler ödendi.
Tabii. Hani evet.
Primler ödendiği için de futbolcu oynadı abi.
Prim oynadı. Hepsi oynadılar. Böyle bir sorun da yaşanmadı. Türkiye'nin bu gerçeğinin bir kez daha ortaya çıkması da enteresan. Hani para yokken daha başarılı oluyorsun demek ki. Galatasaray da böyleydi. UEFA Kupası'na giden <laughs> süreçte. Enteresan. Böyle davranmak gerekiyor belki de. Ama muazzam bir sezonu geride bıraktı Beşiktaş. Üçüncü kupaya da talipler bu arada. Onu da söyleyelim. Çünkü bir üçüncü kupa maçı da oynanacak lig başlamadan önce muhtemelen. Çok farklı ama Sergen Yalçın'ın başı sadece bu sezonla alakalı değil. Beşiktaş'ın başına geçtiği tarihten itibaren düne kadar, yani daha son haftaya kadar, son hafta bitimine kadar bu sezonun en fazla puan toplayan, en fazla gol atan, en fazla maç kazanan teknik direktöründen bahsediyoruz. Geçen seneki kadrosu da öyle uçan kaçan bir kadro değildi Beşiktaş'ın. Belki biraz daha alternatifliydi ama yani genel olarak sıkıntılı bir kadroydu. Abdullah Avcı'nın oynatmaya çalıştığı futbolun yaratmış olduğu erozyonu alıp başka bir şey inşaat etti ki bu Abdullah Avcı eleştirisi değildir. Uymayan bir birliktelikten bahsediyoruz. Futbol birlikteliğinden bahsediyoruz. Muazzam iş başardı Sergen Yalçın. Tabii ki şimdi hep sorulduğunda da yılın teknik direktörü noktasında biz burada Sergen Yalçın'ı seçeceğiz. Daha fazla Beşiktaş oyuncusu ilk 11'lerimizde olacak. Bu ilk 11'lere adam koyarken bizim koymuş olduğumuz adamlar başka oraya sokmadıklarımızdan daha iyidir anlamına gelmez. Takımına kim daha fazla katkı vermişse onlar koyulur yılın ilk 11'lerine. Daha iyi kıyaslaması yapmazsın.
Tabii canım.
Yani bu daha iyi, bu daha iyi, bunu koyayım demezsin. Kim daha fazla katkı verdi noktasında bir görüş bildirirsin. Çok fazla sayıda Beşiktaşlı oyuncu var. O yüzden biz de tebrik ediyoruz Beşiktaş'ı.
Zaten son bir şey söyleyeyim mi?
Aynen öyle abi.
Rakamlarla da sabit. Yani pandemiden sonra en çok puan toplayan hoca.
Evet. Tabii.
Pandemi, geçen seneki o pandemi arası oldu ya Mart'tan sonra, Mart'ta.
Evet.
Ondan sonra bir lig yapılsa, yani bu ligle o ligi birleştirsen Beşiktaş açık ara şampiyon çıkıyor.
Yine Beşiktaş şampiyon. Tabii. Averajı çok daha iyi.
Bir o takım ne? O takım ne?
O takım ne, bu takım ne? İkisi birbirinden alakasız iki takım yani.
Bir de Sergen Yalçın rahatlığı da belirli noktalarda devreye girmiş olabilir. Geçen sene pandemi başladığında Sergen Yalçın televizyon kanallarına bağlandığında şunu söylüyordu. Şimdi oyuncularınız ne yapıyor? Bilmiyorum ne yaptıklarını demişti. Çok açık yüreklilikle. Hani bir program verdik ama uyguluyorlar mı, uygulamıyorlar mı bilmiyoruz. Şimdi bu rahatlık bazen oyuncuyu ileriye taşıyabilecek rahatlıktır. Ya bir dakika adam beni sıkmıyor. Hani böyle her şey detayla ilgilenmiyor. Dur bakalım diye. Yani Sergen Yalçın hayatında neyse, izlediğimiz reklamlarda neyse, koşsam Barcelona'da oynardığım reklamına kadar Sergen Yalçın bu yani, öyle söyleyelim. Hatta bir arkadaş da bir tweet atmış, kimin attığını bilmiyorum. Hoşuma gitti, öyle paylaşayım. İşte masada Hülya Avşar, Sergen Yalçın, Acun Ilıcalı var. Fenerbahçeli bir taraftar arkadaş diyor ki ya oradaki jüriye adam aldı, şu masadaki jüri Beşiktaş'ı şampiyon yaptı. Biz o masanın başında kanalın sahibi adam bize yardım topladı, 3. bitirdik ligi diyor yani.
Aa, çok güzelmiş.
<laughs> O harikaydı yani o tweet, o fotoğrafı da koymuş. İşte bunları da o işin mizahi kısmıyla ekliyoruz.
Harikaymış.
O yüzden Beşiktaş bizi de o Gençler Birliği maçından sonraki süreçte baya baya iyi konuşmaya teşvik etti futbol olarak. Teşekkür de edelim kendilerine bir kez daha.
Abi kesinlikle o dediğin rahatlık meselesiyle alakalı zaten son haftaya girerken Serdar abiyle konuşurken bir yandan da Gökmen Özcan'dan Beşiktaş'la ilgili haberleri alıyorduk. Serdar abi dedi ki Fatih Terim işte 2-3 gün önceden takımı toplamış, kampa almış. Gökmen abiye sordum. Abi dedim Beşiktaş'ta durum ne? Sergen Yalçın'a tam tersi 2 gün izin vermiş takıma. Hani bir psikolojik tedavi yapayım, takımı toplayalım, bir arada olalım. <laughs> Şampiyonluk maçına gireceğiz. Yani tam tersi iki bakış açısı belki. Fatih Hoca hani daha sıkı disiplinli. Beşiktaş'ta Göztepe maçı öncesi yani 2 gün izin vermiş Sergen Yalçın takıma.
Evet.
Belki o izinde futbolcular hani stresi unuttu. Şampiyonluk maçına çıkacağını unuttu. Son hafta çıktı. Maçı aldı.
Evet.
Enteresan gerçekten. O rahatlık Beşiktaş'ı çok şeyde katıyor ama Serdar abi.
Evet. Tabii Raşit Ghezzal'a da ayrı bir parantez açalım.
Tabii.
Kesinlikle.
Ligin içinden geçmek nedir? İşte budur yani.
Yani muazzam, muazzam bir katkı verdi.
Ligin içinden geçmek terimi var ya, ligin içinden geçmek terimi işte bu.
Muazzam bir katkı verdi. Evet. Doğru. Yani çok net.
Olağanüstü bir sezon geçirdi adam yani. Gene son dakika, gene asist yaptı ya. Lan kupa finali artık ya biraz oynama değil mi yani?
Tabii tabii.
<laughs> Ya gene o asist yaptı yani.
Yani abi hele o işte bir Atiba'nın koşusunda 40-45 metreden attığı top falan neydi onlar ya öyle yani şey.
Müthiş ya. Tabii canım. Direkt önüne top tabii canım.
Abi inanılmaz.
Yani sanatçı izliyorsun yani.
Ya Gökhan Töre pası verse belki gol de atacaktı son dakikada. Ama Ghezzal'ın bu...
Tabii tabii.
Şimdi bak diyorlar ya olumlu eleştiri. Ghezzal'ın bu gollerinde benim katkım var.
Ha.
Burada defalarca dedim abi. Daha çok gol atması lazım.
Biraz da az gol atlıyordun sen, doğru.
Bu kadar. Ya bu kadar yetenekli oyuncunun atması lazım diyordum. Ali de diyordu ki atmıyor. Asist yapıyor. Olur mu lan öyle şey? Atabilir de yani. Atması da lazım. Attı. Nihayet atmaya başladı ya.
O biraz da şey herhalde.
Abi buradan bir daha seslen de ligde Beşiktaş'ta kalsın bari.
<laughs>
Abi 15 milyon euro ise yapacak bir şey yok. Benim seslenmelerimle olmaz.
Doğru. <laughs>
Ya Raşit'e kalsa kalır da 15 milyon euro diyor abi.
Çok abi evet.
Yani Monaco Prensi ile arası iyi olan birisini bulmamız lazım. Hoca yapmayın etmeyin almayın şu adamı falan diye.
Evet abi. Evet.
Hani Stefani'ye gidip şey diyeceğiz. Biz seni zamanında çok dinliyorduk yapma etme falan diye. <laughs> O şey Monaco Prensi.
Değil mi? O şarkıcıydı değil mi bir ara Stefani?
Şarkıcıydı. Stefani şarkıcıydı.
Evet.
Grace Kelly'nin kızları.
Tabii canım, onun skandallarıyla biz çok, bizim yaş grubu çok iyi bilir.
Tabii Stefani skandalları.
Monaco Prensesi Stefani filan.
Blue Jean dergisinde okurduk hep yani.
Tabii tabii.
Blue Jean, Hey, Almanya'dan dergi gelirdi. Bir ay gecikmeli böyle.
Şahane, harika, hatırladım.
Bir önceki haberleri okurduk. Bravo, bravo falan böyle <laughs> şeyler vardı.
Abi bakalım Beşiktaş'ı bir kez daha tebrik ediyoruz. Biz o zaman biraz daha normal akışımıza istiyorsanız dönelim.
Tuttur'la kazanmak çok daha kolay. İlk yatırımına 300 TL'ye kadar bonus Tuttur'da. Tuttur'da en kral sensin.